HÜDA PAR Elazığ İl Başkanlığı 2014 yılında kurban eti dağıtırken katledilen Yasin Börü anısına fidan dikim etkinliği gerçekleştirdi.
Diyarbakır'da 2014 yılında yaşanan eylemlerde bir dernek adına kurban eti dağıtırken katledilen Yasin Börü, HÜDA PAR Elazığ İl Başkanlığı tarafından unutulmadı.
Bismillahirrahmanirrahim. Her fidan bir Yasin'dir. Şehitlerimizin adıyla taçlandırdığımız fidanları toprakla buluşturuyoruz.
HÜDA PAR, Yasin Börü ve arkadaşları anısına Elazığ'da partililerle fidan dikim etkinliği düzenledi. Sivrice'ye bağlı Güneyköy'ünde gerçekleşen etkinliğe HÜDA PAR İl Teşkilatı Kadın ve Gençlik Kolları katıldı.
Hadi Rabbim hayırlı etsin inşallah. Nesillerini hayırlardan eylesin.
Elazığ'a fidan dikimi konusunda farkındalık oluşturmayı hedeflediklerini söyleyen HÜDA PAR Elazığ İl Başkanı Yasin Kavaklı, Yasin Börü ve arkadaşlarının isminin yaşatılacağını kaydetti.
Şehrimizin ormanlara ihtiyacı vardır. Ağaçlandırılmaya ihtiyacı vardır. Bizler bu duyarlılığı arttırmak adına böyle bir etkinlik düzenledik. Ve bu etkinliğimizi de Şehit Yasin Börü'nün ve arkadaşlarının adıyla taçlandırdık. Elazığ başta olmak üzere ülkenin birçok yerinde Şehit Yasin Börü adına fidanlar dikilmektedir. Onların kanı evet Diyarbakır'da döküldü. Ancak bugün Elazığ'da olduğu gibi birçok yerde de yeşermektedir.